Ameliyata girerken okunacak dua. En güçlü şifa ve teslimiyet duası. Duamıza başlamadan önce, lütfen kanalımıza abone olarak bizlere destek olunuz. Bu dua, Peygamberimizin şifa duası, tevekkül zikirleri ve kişisel bir niyazın birleşiminden oluşur. Bismillahirrahmanirrahim. Ey şifanın tek sahibi! Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Yüce Rabbim! Şu anda bedenime şifa bulması için yapılacak olan bu ameliyat öncesinde tüm benliğimle Sana yöneldim. Sen ki hastalandığım zaman bana şifayı veren O'dur buyuransın. Allah'ım, doktorların eline ve kullanacakları aletlere şifa ver. Onları bu ameliyatı en başarılı şekilde yapmaya muvaffak eyle. Hatalardan, kusurlardan ve her türlü olumsuzluktan onları ve beni muhafaza eyle. La havle ve la kuvvete illa billah. Güç ve kuvvet yalnızca Allah'ın yardımıyladır. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, O ne güzel vekildir. Bu mübarek zikirler hürmetine ameliyatımı kolaylaştır. Bedenime güç, ruhuma sükunet ve cesaret ver. Beni anestezi ve ameliyatın her türlü riskinden koru. Ameliyattan sağlıkla, afiyetle ve tam bir şifayla uyanmayı nasip eyle. Bu hastalığı benim için günahlarıma kefalet kıl. Ben canımı ve bedenimi sana emanet ediyorum. Sen emanetleri en güzel koruyansın. Amin. Açıklama. Ameliyat, modern tıbbın bir nimeti ve şifaya giden yolda önemli bir adımdır. Bu yola çıkarken sebeplere sarılmanın yanı sıra şifayı verecek olanın yalnızca Allah olduğunu bilerek ona sığınmak, müminin en büyük gücüdür. Bu dua hem ameliyatı yapacak olan sağlık ekibi için bir niyaz, hem hasta için bir şifa talebi, hem de her şeyin sahibine tam bir teslimiyeti, yani tevekkülü içerir. Ameliyata girmeden önce veya hasta yakınları tarafından ameliyat boyunca okunabilir.